Merhaba bayanlar baylar, Simurg Oyunda kanalına abone olanlar, sizlere mega kutular dolusu selamlar ve sen abone olmayan arkadaşım, seni şuralım. Evet arkadaşlar, bugün soygun oynuyoruz. Hızlı bir şekilde rakibin kasasını patlatacağız. Rico ile girdim ben. Bir Frank geliyor. Frank'i atlatıp şuradan geçebilecek miyiz bakalım. Hemen kasaya doğru ilerliyorum. Kasayı patlatmamız lazım. Önümü kestiler Frank ve Colt. Frank'i şöyle biraz hırpaladık ama. Evet. Hemen hızlıca yine yöneldim. Kasayı patlatabilecek miyiz? Vurabildiğim kadar vurmam lazım kasaya. Bizden Barley de burada. Çok güzel. O Colt sağlam indirdi. <clears throat> Colt çok sert girdi beyler. Evet abi, şimdi ultim var. Şöyle güzel bir hareket çekelim. Şuradaki Colt'u aldık. Hemen hızlıca tekrar kasaya doğru yöneleceğim ama Barley'i boş veriyorum ben. Frank'e bir de şöyle vuruş yapalım. Evet. Ulti boşa gitti ya. Ultiyi boşa attım. Heyecandan ultiyi nereye atacağıma dikkat etmedim. Otomatik bastım. Böyle olmaması lazım. Şu kasaya biraz daha vuruşlar yapalım. Gel Frank. Gel bakalım. Şöyle az daha yine sakatça kendimi öldürecektim. Şuradaki arkadaşlara olmadı. Yine öldük. Yine baştan. Ama 65'e 66 durum kafa kafaya gidiyor. Durum kafa kafaya gidiyor. Ultiyi boşa attık ama şu Barley'i alacağım. Barley'i çok canımı sıkıyorsun. Beni yanına kadar getirdin. Hiç gerek yoktu bunlara. Evet, hemen gidelim. Frank var karşımızda. Binaların arasından geçsem mi? Geçiyorum. Colt ultiyi boşalttı. Barley'i aldım. Colt geliyor. Şöyle yukarıya doğru yürüyelim. Evet, kasaya ulaştım yine. Kasaya. Ooo, Colt. Colt yapma bunu Colt. Hem kendini harcadın hem beni. 48'e 13. Biz işi bitirdik aslında. Bu maç her türlü bizim görünüyor. Bir ekstrem avellik doğmazsa. Evet, şöyle gidelim, ultiyi boşaltalım. İşi bitirmek üzereyim. Hadi hadi. Ve işte kasayı patlattık. Elmasları aldık.
Rakibin kasasına doğru gidiyoruz ama Colt beni aldı. Colt beni aldı. Nani burada. Şu an bir baskın durumu var ama bunun üstesinden geleceğiz. Şöyle ben ufak ufak kasaya doğru yaklaşıyorum. Shelly gelmezse diyecektim. Shelly geldi. <clears throat> Hemen yeniden doğduk. Şu anda ekip arkadaşımız kasayı yoklarken muhtemelen öldü. Oo güzel. Ulti güzel denk geldi. Şöyle biraz geri çekilelim. Bir ultim daha var ama zamansız be. Zamansız attım. Gidelim. Ve kasaya tekrar dalıyoruz. Bütün gücümüzle Allah ne verdiyse hadi bakalım. Bu güzel. Bir atış daha. Çok güzel. Bir atış daha. Güzel. Ultim de hazır. Ultim de hazır. Carl geliyor ama Carl'dan yırttık. Tekrar geriye dönelim. Ve kasayı tekrar yoklayalım. Nani bakalım ne yapacaksın? Oo güzel. Şu kasaya vurduğumuz zaman 18'e kadar indirdik. Zaten iş bitmek üzere. Gördüğünüz gibi onlar bize hiçbir şey yapamadılar. %98 hala bizim kasamız. Onlarınki %9'a kadar indi. Bu çok güzel. Son vuruşlar. Muhtemelen son vuruşlar. Ve bitti. Arkadaşlar Jessie ile oynuyorum. Jessie ile soygun oynamayı seviyorum gerçekten. Bence uygun bir karakter. Ultimizi doldurup daha sonra da oraya taretimizi kurduğumuz zaman çok hızlı bir şekilde kasaya zarar verebiliyoruz. Aynı zamanda Jessie'nin düşmandan düşmana seken atışlarına bayılıyorum. Gel bakalım, gel. Gel. Hop, hem kasaya hem sana, hem kasaya hem sana. İşte şu ultimizi de attım mı buraya? Çok güzel, çok güzel. İşte bu. Harika. Şu anda gördüğünüz gibi hala taretim çalışıyor ben ölmüş olsam bile. %36, 34 nasıl hızlı indiriyor görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada Rico var. Onu es geçeceğim. Şöyle içeriye girip ikinizi bir arada yakalasam daha güzel olacak. Şuradan hemen başlayalım. Saydır. Evet, %20 16'lara kadar indirdik. Taretimi kurduğum anda bu iş biter diye düşünüyorum. Taretimi kurdum. Aksesuarı da kullandım ama ve maç bitti. Çok seri oldu bu maç. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, yine Jessie ile oynuyorum. Soygunda iyi bir karakter olduğunu düşünüyorum. Siz de soygunda en çok oynamayı sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın lütfen. Of, zor yırttık. Zor yırttık. Şöyle kenara bir çekileyim bir. Bir yandan da atışlarımı yapayım. Yapma Barley, yapma Barley. Çok kötü sıkıştım. Şöylece Barley'i alalım. Ultimiz de hazır. Güzel. Taretimi şöyle güzel bir noktaya kurmam lazım. Buraya tareti kuralım. Aksesuarı kullanalım. Çok güzel yavaşladı Barley ve Barley'i aldık. Ama Poco ile çok çok dip dibe gidiyoruz. Bu Poco hadi hadi şuraya. Poco beni öldüremedi ama ben kasaya yine iyi hasar verdim. Tareti canımız gitti ya. Öldürecekler ama bir son bir deneme yapacağım. Olmadı. %2 kaldı zaten, bitirecekler. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonunu kullanın. Yorumlarınız, düşünceleriniz benim için çok önemli. Evet, hızlıca kasaya doğru gidiyorum. Yine ikili üçlü ikili üçlü olmadı. Taretimi en azından ultimizi doldurduk. Gidip taretimi güzel bir yere koyarsam hiç şansları yok. Hiç şansları yok. Ve işte şuraya tareti attım. Evet arkadaşlar, şu anda Bull onu indirecek muhtemelen. Neyse. Bir daha ultimizi dolduracağız anlaşılan. Oo, Bull sürpriz yaptı. Yapma yapma. Ah be. Bull. Oh, en azından ben de onu indirdim. Taretim onu indirdi en azından. Hemen gidelim. Bu maç da hızlı biteceğe benziyor. %45'lere kadar geriledi zaten. Jackie. Şöyle gideyim. Hiç kimseye bulaşmadan taretimi koyayım. Benim işim kasayla. Benim işim kasayla abi. Hop, tareti attık. Yavaşlatalım arkadaşları. Çok güzel. Öldük ama yine de tareti de yerleştirdik. Bize karşı bu oyunda şansları olduğunu düşünmüyorum. %39'a kadar indirdik kasalarını. Şöyle ultimi doldurdum. Ve işte işi bitirmek üzereyiz. Çok güzel abi. Jessie'nin ultisine, aksesuarına harbiden bayılıyorum. Ah, yırtamadık burada. %8 kaldı. Onu da şimdi ben çıkmadan halledecekler.